Selamlar arkadaşlar. Şimdi toplar Ryze aldım acı.
Köşe başında bizi
Bugün biraz yorgunum, kusura bakmayın, zehirlendim. Hayatım kaydı. Dışarıda sakın sakatat yemeyin acı sıcakta. Vallahi çok kötü oldum ya. Ben de Adana'dayım. Ne yedim bilmiyorum yani, çok fena oldum. Ah, mahvoldum acılar, mahvoldum. Kendime gelemedim hani dünden beri diyeyim.
Tökezleyebilirim ama pes etmeyeceğim.
Video çekmem lazım ama videosu bırakamam sizi. Bakalım biraz bitkin olacak ama eğlenceli video çıkartmaya çalışacağım. Hadi oğlum. Ne diyoruz? Süpersin o anda. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Kesiniz oğlum. Kesiniz oğlum. Hadi oğlum. Tamam, buna da buna buna. Abi Jinx'in de güçlü çar değil mi ya? Bak bak bak. Flash var mı? Yokmuş. Hadi oğlum. Jinx hızı kaç lan? bir sıfır altı.
Tüm dünyanın yükünü taşıdığım günler dün gibi aklımda.
Oha, nasıl ölmüyor? Oha, hadi Jinx. Ah be. Herkesi kesti çocuk.
Senin türün bile yaklaşan felaketten kurtulamayacak.
Hepsi kaçtı. Neyse, kaç kill aldı? iki kill her türlü süper, mükemmel.
Mühürle.
Mazhar support mu yapıyor adam? O bot lane direkt winledi arkadaşlar. Geçmiş olsun rakip takıma. Net winledi bot lane. Ben Teemo karşı Ryze aldım. Farm'a yatacağım acı, vuracağım adamı rahat rahat. Hatta pek enerji yok.
Kimse bu ateşe layık değil.
Çok mekanik bir şey oynayamazdım yani.
Ben bile.
Valla şeye de Sağlık Bakanlar'da şikayet ettim ama Sağlık Bakanları Tarım Bakanları şikayet ettim. Şeye, restorana. Enteresan acaba ünlü bir yere gittik bir daha. Annem geldi dedi, bir yemek yemeye dedik. Mahvoldum ya. Seker oradan. Aa, çekmedim ya.
Parşömenimin ihtivasını söylerim tabii. Lakin seni yok etmem gerekir.
Timo. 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 Ne yaptın Timo? Şu evi itip base atarsam dört yüz gold'luk şey alabiliyorum teleport atıp. Okey. Ve itme avantajını biliyor musunuz arkadaşlar?
Kazanamazsın.
Ve iterseniz adam kule altı kaldığı için size vuramıyor pek. O yüzden wave itme her zaman avantajlı oluyor. Allah be, bir tane kaçırdık orada ya. Tamam, base atacağım. Mana alacağım. Şu mana dayanmıyor çara. Top lane'e Ryze biraz zor ya. Lane çok uzak. Mid'den en azından mana alıp base atıyorduk ama burada işimiz uzun yani. Çekelim direkt.
Şimdi bir şeye benzedi.
Teleport atacağım. Vision Ward alacağım. Bir tane minyon kaçtı. Güzel, kötü değil. Şuraya bir Vision Ward attım arkadaşlar.
Görüş güçtür.
Y G'si görelim diye. Tamam, selamünaleyküm kanka. Şimdi lane itmeye başlayacağız tekrar arkadaşlar. Güzel. Lane push forever acı. Bakan forever, lane push forever. Kaç farmımız var? on dört, güzel. O minyonu vurmaya gelince şöyle E Q atacağız.
Ömrünün her günü için şükretmeyi.
Adamı dürteceğiz. Bir X P geliyor sadece.
Bu yol hiç bitmez.
Yaklaşma bebe ya. İyi, damage yetmedi lan, A P'm yok ya. İyi yani. Güzel. Kenardan miknik dürtüyorum herif ama çok işe yarıyor mu bilmiyorum.
Ne zaman ki yaptı.
Ay, Q kaçırdık. Tamam, güzel, iyi yedi. Teleport yok ya. Darlıyorum arkadaşlar. Şimdi teleport yok. Darlayacağız bol bol.
Yaşadıkları dünyanın sırlarını hiç bilmiyorlar.
Tamam. Bir tane bota bastım. Biraz darlayayım, belki keseriz çocuğu. Kule altında adam hala. Tamam. Güzel. Bir tane düz vuruş.
Kimseye güvenme. Hele güç peşinde koşanlara hiç.
Ya hala manam aslında iyi. İşte darlıyoruz ama çocuk çok safe ve dikkatli oynuyor. Hmm, karşı jungle gelmiyor. Okey. Rahatız. Çok baskılı oynuyor şu an. Bir de minyon kaçırmasak iyi olacak. Sonra baskı minyon kaçırmak üzer.
Ürünlerde yazılı. Yenileceksin.
Ne oğlum lan. Tamam. Güzel. Güzel.
Geri.
Ah be, yemedi. Neyse, base atmak zorunda en kötü. Ve itip plate alabilirsem word.
Hikayemi dinlemeye ömrün yetmez.
Ya da base atarız en kötü. Plate zor olur ama base atarız.
Hu.
Okey. Ama bak ben bir milyon kaçırdım wave'de. O e, beş milyon kaçırdı acı.
Kullanırsın.
Vay, burada yok. Bir daha mana alacağız. Mana A P.
Bu da bir adım.
Güzel, iyiyiz, iyiyiz. Full push bir şey yapamıyor ya. Farm da alamıyor. Bayağı darladık çocuğu. Devam etmemiz lazım döngüye. Geliyorum, geliyorum. Bir tane milyon kaçtı, yok. üç. Ya bir milyon kaçmış lan. İyi, milyon kaçırmadık.
Hızlı yol alır, hiç göze batmam.
Geldim. Vision ward'ımız var arkadaşlar. Rahatız. Teemo altı olmuş lan.
Şak.
Teemo da wave itmek istiyor. Teemo da biraz tilt oldu. Biz sabahtan wave itiyoruz ya arkadaşlar.
Hazırlan. Benim gördüklerimi onlar idrak dahi edemez.
Ne mi attı bana? Okey. Okey, okey.
Bir totem on kılıca bedeldir.
Okey. Okey. Hadi oğlum. Az daha açıl. Şu wave'e gelecek. O zaman keseriz. Go. Bu yürümek istemiyor.
Rünlere dokunamazsın.
Okey. E at Poli. E at. Hmm. Biraz benle yürüse keserdik ama ben de yürümedi çocuk ya.
Hedef.
Öldük lan. Mantar öldük.
İşte.
İyi, sorun değil. Belki ben keserim kule altı bunu.
Beni mi takip ediyorsun?
Okey. Mantarlar gitti. Nice. Kestim galiba arkadaşlar ya.
Bütün bunların biteceği günü hasretle bekliyorum.
Kesemedim. Kesemedim. Ya oğlum yapma be League of Legends. Yapma be. Yapma lan.
Şu işlerimi halledip döneceğim.
Sekmedim yanından ne. Kessem ölsem aslında worth olur mu ya?
Heh. Ben yalnız çalışırım.
Gitti galiba. Neyse gitsin bakalım, bir ev alırız.
Ayak bağına lüzum yok.
Biraz daha güçlenmem lazım. Minyonlara tek atamıyorum. En büyük sıkıntımız bu galiba şu an.
Hı.
Plate aldık zaten. Tamam, çıkabiliriz ya.
Kargaşanın bu molanın kıymetini bilmeli.
Teemo'yu kesemedik. Oo, Miss Fortune shutdown almış. Vay mı gank attı oraya? Okey.
Umarım faydası olur.
Biraz unlucky olmuş orası. Bir pot alalım arkadaşlar. Botumuz dakika on ikide gelecek. Kill yok lan. Kill almamız lazım. sıfır kill oynuyoruz. Ama farmı çok iyi. iki katlı attı neredeyse. Kaç farm kaçırdık? iki. Okey. Pek bir şey kaçırmıyoruz ya base attığımızda arkadaşlar.
Bu dünyayı sadece iradenin gücü ayakta tutuyor.
Oğlum büyük minyon niye bana vuruyor? Manyak. Şöyle duracağım geri, mantarlar olabilir lane itmek için.
Dal!
Cin gibi ha, çok fena oynuyor.
Şimdi buz gibi şıra. İyi giderdi.
Vision var da kesmiş. Gank yersek o buraya mantar atmış. Bir tane pota basalım. Boşma bot almış. Okey.
Domino taşları gibi. Açıl.
Okey. Aha bok yedik.
Hakiki silah ilimdir.
Kaçarız belki ulti basmazsa. Okey. Tamam. Güzel. Yemedik gank'i. Bu bir yakın aslında. Belki bir şey yapabilir buraya ama. Ay vay gank geliyor. Bence bir daha gank geliyor. Bence şurada bir yerde olabilir adam.
Bulduğum her mum ömrümüzü bir gün daha uzatıyor.
Sanki burada bir yerde vay beni bekliyor gibi ama. Allah cezamızı vermiyor. Yine kesem. Oğlum herif var enleri yaşıyor Teemo. İkidir kesemiyoruz çocuğu. Ulan oğlum, ulan oğlum, ulan oğlum.
Bazı suları bulandırmamak gerek.
Tamam bey, çok güzel pushladık bu arada. O base atacak yine. O ne? Geldim hacı. Okey, word.
Hı?
Kimse ölmüyor. Asist kill alamıyoruz. Niye ölmüyor oğlum kimse lan?
Hı. Bir kez olsun deliksiz uyuyabilmek isterdim. Mühürle. Heh.
Böyle inat etti, beni kesecek. Bayağı bilenmiş bana. Ben mi gideyim hacı? Yapma oğlum ya. Mantar unuttuk oradaki. Neyse, teleportum var zaten.
Bu dünyanın kıymetini bil.
Gitti. Mid'e gidiyor. Okey.
Ne gidiyor? Mid'den de kill çıkmamış. Top'tan da kill çıkmıyor. Bot'tan kill çıkıyor sürekli. Enteresan bir oyun. İtem bitti lan benim.
Hazırlığa devam.
Süper. Tamam, onu kestim şu an. Tamam, şimdi Teemo çok rahat keser. Şu item baskın mı direkt. Tarayıcı alım. Mantarları keseyim. Rahat rahat oynamasın lane'de. Görünmez bekliyor da biliyoruz. Tamam, hiç sorun değil ya. Ben farm yaptığım sürece Teemo'nun pek şansı yok arkadaşlar. Farm farm farm. Yani milyon bir fark edersek bir de okeyiz. Gıcık ya herif. Abi çok gıcık oynuyor.
Hedef. Güç en sağlam benliği bile değiştirir. Dal! Hı, hazırla.
Olmuyor lan. Niye ölmüyor lan? Bak işte. Ağzımıza attı mantarı ya.
Sıcacık bir yemek, çıtırdayan bir ateş. Bir gün.
Okey. Yine vurdum kafasına, yine base attı. Yok, adam kesemiyorum ya. Ama farm da almıyor. Çok farm girdi. Ben şu an oha. Yani sadece farm alarak shutdown veriyorum arkadaşlar. Bakar mısınız verdim shutdown'dan? beş yüz dolar shutdown veriyorum.
Şu Runeterralıların şefkati ahmaklıkla boy ölçüşüyor. Kaç belki kurtulursun.
Değil mi? Ulti nereye gitti lan?
Tamam. Fırla.
Lan kaçtı gidiyor lan. Yine farm alamıyor en azından.
İrade gücüyle. Rünlerimizi toplamak için bir fırsat.
Oy, hadi oğlum yat aşağı. Bu ne abi burada? Sen ne yapıyorsun lan? <laughs> Deli. Orada nöbette bekliyor. Tamam güzel. Flash attık, aldık kill'i. Gelen meyve alacağım. Ölür müyüm acaba? Bay gelir mi ki buraya? Büyük ihtimalle gelmez. Böyle Herald alıyor.
Canla daha.
Okey güzel. Bizim bot duzluyor lan. İnanılmaz. Nasıl vuruyorsunuz oğlum? Allah Allah.
Hmm.
Enteresan bir durum. Duzluyorlar.
Ben ölürsem parşömen yok edilmeli.
Buraya alma şansım aslında yok ya bence.
Güçlü daha da güçlü ya.
Top gelecek. Canım az. Flash Ignite'ı var. Büyük ihtimalle ölürüz. Ben base'e gidiyorum. Hmm, bir direnci botu yapmaya gerek var mı? Bence yok ya. Demiş gidelim. Şöyle yapalım. Hadi canımız çok olsun. on üç dakika yüz otuz farm almışız. Bir de on tane falan minyon kaçırdım ha.
Parşömenimi okuyacaklar.
O kadar çok minyon kaçırdık ki.
Canlarına susamışlar herhalde.
Ona rağmen dakika aynı farmımız var arkadaşlar. Ve top kuleyi de almış. Aa, alırmışım lan. sekiz canı kalmış. Aa, keşke alsaydım. Dakika on dört olacak şimdi. Bir sürü para kaybedeceğiz o yüzden. Anla ki. Bizden Miss Fortune'a girse aslında bir şey almadı rakip takım ya. Bizimkiler nasıl ölmüş acaba?
Bunları savaştan korumak için ben savaşıyorum.
Hmm, minyon da yok. Kule vuramıyoruz ki. Tanklasam kule acaba? yedi saniye var. Yetişmez.
Mühürle.
Huh. Hepsini bulduğum vakit solup gideceğim.
Yani mantarı da kesiyoruz. Ya mantarlar ne gidiyor kanka, ne yapacaksın şimdi ha? Kulen de yok. Böyle ileri geri yapıyorum ama Vay burada mı acaba ya? Okey, yüz elli got azaldık. Nerede oğlum bunlar ya? Allah Allah. Teemo görmez mi bekliyor? Teemo Herald almış. Aa bok yedik. Net öldük burada. Net öldüm ben burada arkadaşlar. Allah ne yaptı öldü.
Dikilen her şey elbet yıkılır da.
Teemo'da Herald mı var? Teemo'da Herald var lan. Beni görmüyorsun sen ya. Yani yapacak bir şey yok. Direkt R'ye bastı vay.
Alamayacak.
Ben de gelmez zannettim ama hayatsız kardeşimiz ta üstten dolanıp gelmiş. Dedim büyük ihtimalle gelmez buraya. Lan bot da uzuyor. Topu biz kestik ama ne olacak bilmiyorum. Bayağı da fena şattan verdik. Vay bir Zhonya'lık kişi var ya. R attım basarım Zhonya'ya. Ama bir Rabadon almak lazım. Rabadonsuz oynanmaz bu oyun ya. O kaçacak zaten. Şuradan bir şöyle vuralım acıyı. Davralım. Şu item bitince beklentilerimiz bayağı artacak acı. beş yüz elli gold diye bitti item. Top kule almak istiyorum. Tarayıcımız var. Volibear adam ormanda geziyor.
Kaygısızın teki olsa peşimde akıllı olur.
Aslında Volibear bana yakın oynarsa toptan bence biz yarın bitiririz oyunu diye düşünüyorum. Değil mi geliyor buraya? Yo. Teemo'nun flash'ını aldık. Teemo'nun flash'ını aldık. Sadece farm yaparak oyun kazanıyoruz lan. yüz altmış bir milyon kesmişiz.
Yakaladım mı?
Adamlar hiçbir şey yapamıyor.
Bu fanilere değer veriyorum. O yüzden yanıma çok yaklaştırmıyorum ya.
Şampiyon ya. Kim geldi bir de. Eee, bastı gitti.
Açtığım her fersah başına bir rün bulsam şimdiye çoktan durmuştum.
Valla Teemo ben böyle oynuyorum kanka. Yerse gelirsin, yemezse kule altı beklersin. yüz yedi var, yüz yetmiş üç var baksanıza acı.
Hı.
Tamam burayı da aldım ben. Güzel, bota geçeyim mi? Bizim bot lane uzamış. Fena uzamış hem de.
Bir engel daha yıkıldı.
Güzel vurdum ama o da güzel vurdu acı.
Geri. İşte.
Hmm, Miss Fortune vuruyor. Fortune vuruyor. Zhonya mı alsak acaba?
Ayak altında dolaşma, başka insan istemem.
Okey, base atacağım. Bota geçmem lazım galiba. Benim topta alacak bir şeyim kalmadı.
Adaletimi gafil avlanırsın.
Dakikaya geçen farm da yaptık. Ee, Zhonya alsam mı acaba? Onu düşünüyorum şu anda.
Ne ala, bir yük daha.
Rabadon gidelim ya. Rabadon gidelim. Koydum teleportu. Ejder'e bir şey olursa koşarız. Ultimiz var. Okey.
Şak. Heh.
O ne ya? Bu ne şimdi?
Felaketin eşiğinden dönmekte üstüme yok.
E kanka. <laughs> Yazık sana. Allah, öldük. Bana da yazık.
Hiç ders almıyorlar.
Öldük. Adamlar toptan bota ben T P atarken koşmuşlar acı. Hepsi koşmuş. Aman diyeyim. Jinx orayı kesebilir belki ama yok ya. Ölecekler. Nautilus'un ultisi yok. Jinx bir W at lan. Ay, rakip takım sülük gibi oynuyor oyunu. Ama rakip takımın shutdown gold'u falan da var. Kule gold'u falan. Hadi Jinx kesin oğlum. Bu neymiş ya böyle? Vur oğlum Jinx. Süpersin. Oyna buraya Lissandra. Hadi oğlum. Hadi oğlum. O ne? Ah. Ultisi varmış. Okey okey okey. Topu verdik. Mid'e mi gitsem? Bota gideyim ben ya. Bottan devam edelim. Ama adam var orada. Mid'e gideceğiz mecbur.
Baştan alalım.
Öne flash'ı atmış.
Koca ülkelerin sus pus oluşuna tanık oldum.
Benim bota gitmem lazım. Blue'yu da alsak iyi olur aslında. Blue Lissandra alıyor. Okey. Güzel. Yine hala bota gidiyor herif ya. Botu salsın oğlum. Ah, Jinx zorla bota gidiyor. Laf anlatamıyorum adama. Neyse, tartışmayacağım çocukla ya.
Geçmişe saplanıp kalma.
Bir beyinsiz tartışmak yerine oyun oynamaya diyebilirim yani.
İlerle.
Adamın gitmesi lazım. Adam gitmiyor ya. Okey. Wave'i de aldık. Buradan sonra yapacak bir şey yok. İtip çıkıyorum. Benim bota gitmem lazım.
Büyücü işleri
Toptan alacak bir şeyimiz yok. Herald'ı belki. Baron çıkıyor. Baron mu alsak lan? Adamlar dövüyor bizimkileri. Nasıl başarıyorlar acaba?
dünya geçmişin
O, o ne? Oha. Oha. Tek at lan herif.
büyücüleri durdur.
Tamam, öldün kanka sen ya. Hadi bay bay. Bay bay.
Ben öleceğim ama sen öl.
Bay bay kardeş. Baron şey, Rabadon da bitti bu arada.
Hazırlan.
Okey, kule alacağız. Ben base alsam Rabadon alsam iyi olur aslında. Topa çıkmam lazım.
Kargaşanın arasında
Geliyorum buraya. Geleceğim. Geleceğim topa geleceğim. Zonya, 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 Zonya.
kelime ölsün diye.
Zonya lazım bize şu anda. Baron'a başlasak mı acaba ya? Baron mu alsak acaba ha? Bu acaba... Aa, Miss Fortune var orada. Sen de ulti bas kendine oğlum. Aa, yapma ya. Çok fena shutdown verdi. Allah büyük milyon kaçtı ya.
Asıl hikmet gücü zapt etmek.
Böyle de ölecek. Adam herkese tek attı acı. Miss Fortune herkese tek attı. Bir. Bir şuna.
En son ne zaman durup soluklandığımı hatırlamıyorum bile.
Yardım et lan bana. Oha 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 sakin. Oha yani. Nautilus da beni satmış ya. Satmış gitmiş Nautilus beni. Ulti falan bassa bir şey yapardım orada ya. Oğlum hadi oğlum oynayın artık. Ben mi oynayayım her yere ya? Vardın yok mu Nautilus? Allah için girsene içime kanka. Lan bana sabri sayrılmaz takım ya.
Yakala. İşte bu dünyaya şekil veren ateşleri unutmuşlar.
Aynen Mazhar şu an sindirdin beni kanka. Görüşürüz. Güzel. Güzel güzel güzel. Bottan iki açacağım şimdi. Son yamaz kaldı bitirmeme. Bunda flash yok. Ya adamların pikleri çok gıcık acı ya. Bomba combo pikleri var adamların yani. Adamlar bir anda böyle istediği her şey yapabiliyor piklerle. Bizim bottan iyi oynuyordu ama bir anda saçmalamaya başladı aracı.
Mühürle.
Hareketler abi mantar diziyor. Tek atacağım ki. Bu arada Volibear bütün ejderha almış, helal olsun lan Voli sana kanka.
Edilemez.
Adam öldü usta.
Yüklen. Beyhude bir ölüm daha.
Oğlum sen nesin ya böyle? Allah be. Kestik de diğeri bizi kesti.
Alamayacaklar.
Neyse Zonya'mız bitti. Sürekli shutdown veriyorum ya. Ben A P potu aldım arkadaşlar. Bu ile baron deneyeceğim. Bizim galiba Lissandra sövüyor herkese. Pike ekran da herkese sövüyordu. Şimdi yine sövüyor. Geleceğim, wave itip geleceğim. Wave itip geleceğim kanka. Wave itmeden gelirsem olmaz. Bir şey olursa kule kaybederiz. Şu bombadan atlamamız lazım.
Ah, medeniyette bağımı koparalı çok oluyor.
Oğlum bu ne ya? Bu, bu ne ya? Abi gözünü seveyim abi yani Lissandra bir önüne bak, önüne önüne bak la.
Ünler bizi çağırıyor.
Önüne bak oğlum, baron gidiyor. İyi baron almadı herifler.
Büyü felaketimiz de olabilir, acımız da.
Mazhar çok sorun ya. Bir ulti basıyor, Miss Fortune ulti basıyor, kesiyor aracı. Nautilus'un bir şeyler yapması lazım. Nautilus da yok abi, oyunda yok herif yani. Nautilus hala botta ya. Baron var, adam botta geziyor. Neyse ben full tam olmaya çalışacağım. Zonya'mı aldım, nasıl olsa bir şey olursa basarız.
Geçmişten ders alınmayınca ben nereye gidiyorum?
Farmımız bayağı iyi bu arada arkadaşlar. Mükemmel farmımız var ya. Farm mük. Geliyor herif buraya.
Susturuyor Malzahar ama. Susturuyorsun kanka ya. Oğlum çok gıcık çar bu Malzahar ya. Ya böyle gözünü seveyim ama kanka lütfen ya. Sen yapma bari. Hadi oğlum ya. Gözünü seveyim oğlum hadi lan.
Rünlere bakmak sizin gibilerin harcı değil.
Hadi hızlı ol.
İşte domino taşları gibi.
Base niye atıyorsun lan? Ben tanklamam kanka. Ben tanklamam hasarım düşer. Baksana da yedi yüz vuruyorum ne güzel.
Dal.
Baron ağzına sıçtım oğlum. Baron yok oldu arkadaşlar. Oha tek attım Baron'a.
Oyalanma çabuk. Sırtımda ne mi var?
Güzel.
Seni hiç ilgilendirmez.
Gayet güzel. Çok güzel acı. Hop tamam. Bir alın, bir sopa alalım. Hmm. Hmm, base atsam mı şimdi atmasam? Atayım ya hadi. Atayım.
Aldığımız dersleri düşünme vakti.
Sopa alalım. Bir nüfusuna hala gerek yok.
Dükkancının içine düşmüş.
Sopa alacağım. Miss Fortune biraz zorluyor bizi. Miss Fortune niye zorluyor arkadaşlar? Kardeşimizde şu item var. Ve full item neredeyse. Son item alacak şu anda. Bayağı fet. Sandra trollüyor galiba. Yetişirsem vururum ya, geldim.
Dehşet köşe başında bizi bekliyor.
Kaydım var. Ölürsek cici. Güzel vurdum ama e, tuzlamışız. Flash'ımız geldi acı. Ben her şeye tek atıyorum şu an fark ettiyseniz. Tık yapıyorum ölüyor adamlar. İyi voleye kaldı. Voleye kaldı.
Tökezleyebilirim ama pes etmeyeceğim.
Ya, sürekli aynı şeyi yapıyor. Şey değil mi? Çok güzel flank attık. Çok güzel, çok temiz flank attık arkadaşlar.
Bu ne ilk ne son.
Temiz ve güzel flank geldi. Bitebilir oyun buradan.
Mücadele beni bekler. Mıhla.
Ya vurayım ölürsem öleyim dedim ama neyse kestik kestik.
Alamayacaklar.
Okey kestik. Denemesem Zhonya olsaymışmış White attı bana. Tam teleport koydum.
Defa aynı gaflete düşmeyelim.
Bot iki alacağız. Şu an ben mi alacağım bir şey yok. Farmımız iki yüz. Aa, farm düşmüş lan, süreye geçememişiz.
Rün büyücüleri durmak bilmez.
Var mı başka adam? Buraya yardım. Ya susturma işte. Susturma işte ya.
Tamam, çok güzel be. Çok güzel be. Hallettik hacı. Uf, Mazhar çok gıcık. Allah öldük.
Ölü bir ahmak daha.
Abi milyon meyvine. Yemin ediyorum rezillik, şuna bakar mısın? Var mı başka mantar yok? Okey. Red buff'ım var ya, canlı olacak. Kuleye tek atacağım. Tek bitsin maç artık, gözünü seveyim ya. Adamlar çok iyi oynuyor. Lose oyunu. Oynayam yok. Buraya atacak, öleceğiz ya. Tamam bitir oğlum. G G.
Yükünü taşıdığım kalbim gibi aklımda.
G G V P. Bitti abi. Vay gene kadar bitti. Güzel maçtı valla. Of. Niye bu kadar zorlandık lan oyunda? Adamlar Malzahar Miss Fortune çok iyi abi. İçeri gelen adam ultiye basıyor Malzahar. Miss Fortune ultiye basıyor. Arkada biz kalırsak tek yiyoruz. Girsen girmesen de vurduğum zaman Malzahar da susturuyor. Hiçbir şey yapamıyorum. Susturmaz herif. Çok güzel Q atıyor adam. İyi oynadı bayağı. O kadar yorgun halimden gene iyi oynadık lan. Baksana şuna. Öf. Gene iyi vurmuşuz. Miss Fortune'a bak. Oha. kırk altı kalmış. Bir teşekkür ederim arkadaşlar. Kusura bakmayın, biraz hastayım. Ah, bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize görüşürüz. Bay bay.